Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor, kraliçe geliyor. Evet geldim işte, geldim, buradayım. Size geldiniz. O zaman hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Çok yetenekli insanları izleyecek ve şunu söylemeyecek. Wow, wow, wow. Bu tepkilerin hiçbiri olmayacak. Wow dememe challenge yapıyoruz arkadaşlar. Zor tutacağım kendimi. Çünkü çok güzel bir şey gördüğümde ben hemen yapıştırırım bir wow. Şimdi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ama eğer ki bir kere bile wow dersem kendimi rencide edeceğim. Sen ne yapıyorsun diyeceğim. Hepinizin önünde kendimi azarlayacağım. Benim cezalarım çok üst düzey abi ya. İnsanın canını çok yakıyor ya. Hem canını yakıyor hem ruhunu yakıyor. Neyse, ben de böyle bir psikopatım. O zaman ladies and gentlemen, herkes videoya. Çıldırtmayın. <laughs> Videoya başlıyoruz bebeklerim. Evet. Yine ha bu nokta nokta tamam. Yine öyle çizim mizim. Allah'ım fenalık geldi diyecektim çizimlerden. Geçen bir video mu iki video öncesinde nokta nokta yapıyor değil mi o? Şimdi hepsini tek tek. Müthiş sabır isteyen bir şey bu ya. Baksana okuttu. Ha yine çanta manta. Bunu biliyoruz arkadaş. Bunu artık ben 8500 kere izlediğim için ben bile yaparım bunu. Ne var bunda? Yapmada. Ama ilk gördüğümde biliyorsunuz ki şaşırdım. Helal olsun lan dedim. Neler yapıyorlar dedim evde, bak dedim kendilerine orijinal dedim çantalar yapıyorlar. Birebir. Hele Gucci dedim bunları değerlendirsin dedim. Ama şimdi 100 kere gördüğüm için yeto diyorum. Evet bu da aynı. Ya beyaz oluyor ya yeşili oluyor. Ne buluyorsanız artık yapıyorsunuz, tamam. Bu ne yapıyor? Aa. Aa. Aa bak o çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Hele bu da makyaj yapıyor kendine. Ne bu? Aa fil yok, fil oldu. Kız elephant. Aa çok güzel çiziyor. Ulan bu aynadan çiziyorsunuz falan ya. Ters falan olmuyor mu? Şuraya bak, çok güzel oldu. Aa bildiğin yavru minik fil. Kafasına oturmuş gibi. Aa. Mis gibi. Çok güzel yaptı. Helal olsun. Aa çok güzel. Annesi yesin onu. O ne kız öyle? Aa. Ne bu? Karı. Bu kar topu şeyi makine. Bu kız bunu da mı buldunuz? 2 gram buna da üşenmeyin de birleştirin de atın lan. Onun da mı makinesi bulundu? İnanamıyorum ya.
Hoşuma da gitti bu arada. Neyse. Ay bu da baksana birebir. Aa. Çok güzel oldu ha. Tipe bak. Şeytani bir bakış var üzerinde. Aha kanayı çocuk. Ha, aa bak sosyal mesajlar yatıyor buradan. Bir çocuğun beyninden neler neler çıkıyor. Neler neler var diye. Aa çok güzel. Çok güzel bir aa bak kitap dolduruyor. Arkadaşlarla konuşma, diploma falan. Bunlar önemli diyor. Sosyal medyayı diyor geç diyor. Aa resim, sanat, tıp alanında ilerlemeni isterim. Şey de olabilirsin diyor. İnşaat mühendisi falan. Güzel bir videoydu bu arada. Yaratıcı olmuş. Evet. Bu ne yapayım? Fotoğraf çekeyim. Evet. Çekmiş. Şimdi ne yapacak? Opasitesini falan azaltıyormuş. Bilmem bir şeyler, bir şeyler. Hepsini birleştirdi. Öyle mi yaptı lan? Aa, aa öyle mi yapıyor? Aa. Bir tık daha yavaş ol. Aa, çok güzel olmuş. Bir tık daha yavaş olsa midem bulanıyor çünkü. Avatar mı olacaksın annem sen? Bu da güzel bir konsept. Aa çok hoş bir konsept. Çok güzel. Videoyu işte sarmış o yüzden. Ama daha güzel duruyor bu arada. Evet. Bu ne? Bu aleti gördük ya. Her şey yapılıyor bundan. Halı, kilim, yolluk. Paspas kenarına. Overlock makinesi ayağınıza kadar gel. Bu niye ben buraya girdim şu anda overlock makinesini hatırladım. Evet. Kesi, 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 kesi. Evet, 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 evet. Çok hoş. Abi ben bu karpuz hakkında ne diyeyim yani? 5-10 dakika sonra sünecek bir şey için 255 saat uğraşıyorsun ya. Hayır güzel de yapıyorsun ama yani. Bu da çok enteresan bir şey. Hobi. Yani gidecek yani. Belli bir yerden sonra pıs. Bir kalıcılığı yok. Uğraştığına yazık. Çok da güzel yaptın. Heykelde yap bunu mesela, en azından kalıcı bir şey. Büst falan yaparsın, Trendyol'da satarsın yani. Ay ticarete döktüm bak bir de burada. Geleceğini düşünüyorum. Karpuzla oyalanma o kadar aşkım. Evet.
Evet, çok güzel. Harika. Dişleri benimkinden güzel oldu bu arada. Yine ben diş sıkıntısı yaşıyorum bu aralar. Dişi görünce aklıma o geldi. Ah rahmetli Elizabeth. Gördün mü Diana'yı orada? Sizin aranızda acaba orada ne geçti? Ben çok merak ediyorum. Benim gerçekten merak et seni Diana orada nasıl karşıladı, ne dedi sana? Kadın haklı. Ben çok severdim rahmetli Prenses Diana'yı. Neyse, aklıma geldi. Bunu da görmüştük bu tarz şeyleri. Bu da güzel. Güzel duruyor, yaratıcı duruyor yani. Evet. Oğlum ne yiyorsan orada. Bir beni orada sürekli böyle karşımda böyle bir şey var ya. Evet, bu da yine bir çizim yapılıyor. Evet, evet, evet. Çok hoş. Hoş oldu. Karalaya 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 bir şeyler çıkıyor. İnsanlar karalarken bile bir şeyler çıkartıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum ya. Yani şu videoları izlerken hoşuma gidiyor ama sinir de oluyorum yani. Kendimi gerçekten çok yetersiz hissediyorum bazen. Ben de isterdim böyle çizmeyi ya. Artistik duruyor, bir hoş duruyor yani. Canım sıkıldığında falan böyle şeylerle hobi işte. Nerede ben hırt işi var? Ben onları yapıyorum arkadaş. Aa, yaprağın üzerine. Güzel yapıyorlar da uğraşıyorlar bir de ince ince. Çok o enteresan. Üşenmiyorlar bir de. Evet, bu ne yapıyor? Çimento, mimento falan bir şeyler yaptı orada. Ateş dök. Ne oluyor lan orada? Ne bu? Takı toka mı yapıyorsun? Kız bu kadar uğraşıyorlar mı bu insanlar bu takı toka için? Aa, o kadar uğraşılan bir şey mi o ya? Evet, bu ne yapıyor? Yeşilin arkasında falan. Hamurdan. Çok merak ediyorum. Bak bunda ne çıkacak? Bu tarz şeyler gerçekten şey gibi. Büyü diyecektim. Bak bak baksana şuna. Şaka gibi. Ama çok güzel yani. Lan ne tükürdüm.
İnanamıyorum. Basit ama baksana. Çok güzel duruyor. Hiçbir şey yok aslında yani. Evet, bu da kahveden. Kahvenin damlalarından bir okuma parçası çıkartacak bize. Bakalım. Bunlar hoş oluyor bu arada. Bak güzel yapmış. Evet, duduşlarına. Ne var kız onda, bütün bildiğin ne var ne yok. Bütün rujları sürdün dudağına. Evet. Çok merak ediyorum hiç. Ha sen de göz yapay. Her yeri göz yapay. Gözüm üzerinde der gibi. Her türlü göz çeşidi bulunur elimizde. Evet. Bu da yayılay. Ha. Kız nasıl oldu öyle? Bu nasıl oldu lan? Altında vardı böyle bir şey. Tamam vardı. Geri zekalı Aslı. Ben o boya çıkarttı zannettim. Böyle bir şey mümkün mü Aslı? Bugünlerde çok dalgınım ya. Ne yürüdün ne yedin be, bitmedi bu video, durmadın yerinde ya. Durmadım, ben algılayamadım çocuk seni. Otur yerine. Hele bak, tepsiye balık çiziyor insanlar. Bir de bir gerçekçi de çiziliyor ki. Üç boyutlu gibi durdu lan. Bak yine hareket ediyor. Oğlum uyusana. Uyu, rüyalarda buluşalım Cedric. Aa, bildiğin evet üç boyutlu çizim, şuna bak. Kız bunu sokakta görsen ay ne kadar güzel diye yersin, şuna bak. Yemeye çalışırsın daha doğrusu. Evet, bu da küçük küçük çalışıyor. Bu minnoş minnoş çalışmalara hastayım ya. Evet. O ne kız öyle, ne güzel duruyor öyle. Bunların hepsinin çıktısını almış. Alıyor yani daha doğrusu, yapıyor bilgisayarda çizimlerini. Ve hepsini yapıştırıyor. Tek tek. Bir de üzerine de boyuyor. Bu ne lan? Aa! Aa! Kız ne kadar güzel oldu o. Kız bunu nasıl düşündünüz ya? Bu da Instagram'da filtre ayağı, efekt falan onları ayarlıyor işte. Yapa yapa bunu yaptı. Senin ben böyle bir şeyi asla kullanmam. Ben belli bile değilim ki ya. Bunun neyini kullanayım bak. Sadece arka plan var. Evet. Bak bildiğin tozdan neler yapıyor adam. Bak şuna.
Hayretler içerisindeyim. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Hangisi gerçek diyor. Bence şu ortadaki çizim. Bak biliyorum abi, anlıyorum artık. Yine ortadaki mi? Yok değil, baştaymış. Anlamıyormuşum artık. Belli olmuyor baksana ya. Ayırt bile edemiyorsun yani. Kaç kere izlesen de selamünaleyküm canım. Çok güzel. Evet, raptiyeler. Bakalım raptiyelerle ne yapacağım? Silikon falan. Ne sürdüm be silikon. Ne sürdüm be güzelim. Ne sürdüm be canım. Ne o? Kulak mı o? Ha, duvar süsü gibi bir şey ya. Çok güzel oldu kız o. Yani bu da bardağı yapıyor. Tek tek boyuyor musun sen? Ay çok zevkli bir iş de. Yoran bir iş de yani. Ama baksana. Evet. Bu ne yapayım? Ben sözde wow falan değil mi? Gerçi wow demedim. Uuu falan yaptım da. Daldık abi. Konsepti unuttum ya. Kalp yaptı. Ne? Bu köşelik. Ay inanamıyorum. İnanılmaz bir yetenekti o. Ben böyle bir yetenek görmedim. Bak ama bu yetenek abi. Baksana küçük küçük. Ay ne güzel yaptı. Yürürsün o sokakta, utanmadan yürürsün bir de. Çok güzel oldu. Ama wow diyemiyorum. Çünkü dayanıklıyım herhalde bu konuda. Hiç alakası yok ya. Wow demeyi unuttuk. Çok şey vardı yani göz dolduran. Şaka maka madafaka. Yiğidi öldürün. Hakkını yine Yiğit öldü. Hakkını yemeyin. Ama öyle. Evet, pompişim bitti. Senin de buydu. Olsun. Herkesin de çok güzel olacak diye bir kaidesi yok yani. Yaptığı şeyler. Evet. Bu da bir çit falan yaptı. Çiçekli falan. Elma, ay elma çekti canım. Canım durduk yere elma çekti ya. Evet. Bu kim? Çok güzel. Harika. Bitti mi? Bu kadar mı? Böyle göz doyurun lan. Az önceki bak mesela çok güzeldi.
Bu ne yapıyor? Renkleri birbirine karıştırdı. Evet. Geçişler yapıyor. Evet. Ha, o küçücük yeri. Ha, bunlar güzel. Bıt bıt resimler çok güzel abi. Çok güzel. Ay, sevdiceğine ver işte, senin için yaptım caneydi. A, M'den, M'den, evet M harfinden insan yapıyorlar. Gölgeli mölgeli baksana sürekli. Farklı farklı stillerde. Kız ben kesin bir yerde kaçırmıştım. Hani mesela çok güzel giderim giderim giderim, tam sonunda sıçarım yani. Bir yerinde muhakkak sıçacağım bir nokta olabilir. Evet. Bu da güzel bir şey. Böyle köpek balığı mı yapayım? Korkutucu, ürkütücü bir köpek balığı mı yapacak yoksa? Abi o spreyle bile hani orantısını gerçekten çok iyi oturtmanız harika bir şey. Ben mümkün değil yapamam ya. Şiir gibisiniz. Çok güzel. Al işte el emeği göz nuru, harika. Annem sen ahtapotum benim. Bak bir çocuğu gerçekten güvenli tutmanın en güzel yollarından biri bence o. Hareket edemiyor. Vursa bile bir muhakkak başka bir koluna, çok mantıklı bir şeydi bu arada ya. Neyse tamam, başka bir şeye geçtik. Evet. Aa, çok hoş oldu. Bizim avcılarda da gün batımı falan, gün doğumu hep bu renklerde hep. Abi nasıl yapabiliyorsunuz? Bu renkleri nasıl çıkartabiliyorsunuz ya? Ya o kadar da güzel duruyor ki resmen şuna bak, bu bozmak istiyorum mesela. Bir silgiyle her yerini silmek istiyorum. Yarı kıskançlıktan ötürü, yarı da öyle bir dürtüm var içimde, hoşuma gider diye düşünüyorum. Yani yapsam oh diyeceğim, bütün böyle yaralarımı saracak gibi. Evet, çok güzel yapraklar çiz çiz çiz. Yani 125 saattir beklediğimiz eser bu olmamalıydı. Neyse. Evet. Çok güzel ama ya. Hani renkler böyle... Neyse. Anlatamıyorum. Neyin güzel olduğunu anlatamıyorum ya. O boyalar... Boya kokusu geliyor falan böyle. Hoşuma gidiyor şu an. Şu an ben çok farklı yerlere daldım ya. Öyle bir yatakta beni öldürsünler ya. Evet. Bu da ne yapıyor? Tabak mı? Yo, obje gibi bir şey o ya.
Ne yapıyor bu? Kız onu öyle böyle deliyorsun. Böyle içim kıyılır kız benim. Ama yine bak bunu da bozmak istiyorum mesela. Yok öyle ses çıkartıcı bir şey zannettim de değil. Böyle gazoz kapağını yere sürtersin iğrenç bir ses çıkar ya. Bazı şeylerin yapımı o sesi çıkartıyor gibi geliyor da bu da öyle zannettim de yok öyle değilmiş. İnşallah benim bu kelimelerimi bir paragraf haline getirip anlamışsınızdır ya. Bazen ben bile kendimi anlayamıyorum. Evet bak yine bak boyanın kokusu geliyor burnuma, çok hoşuma gidiyor ya. Çok güzel oldu. Evet bu ne yapıyor? Bu da çok serbest yapıyor işini. Özgüvenli güzel bir şey çıkaracak herhalde. Bakalım. İzliyoruz. Bekliyoruz. Heyecanlıyız. Evet. Sonucu hala göremiyoruz. Hadi kız. Evet. Bitmedi. Bu muydu? 2. Ha. Yani. Bir de dedik ki çok harika bir şey çıkartacak. Yok hiç zorlanmadım. Hiç böyle wow falan sözde kendime falan bağıracaktım. Wow dediğimde kendimi cezalandıracaktım diyemezsin falan diye. Hiç olmadı. Tanık olmadık. Aa çok güzel. Harika oldu. Wow. Çok harika oldu ya. Şimdi kendime kızayım. Demeyeceksin. Wow denmeyecekti bu videoda ya. Doğru evet demeyecek. Bak rencide oldum şimdi durduk yere. Dilime acı biber sürün ya. Wow dedim ya hatta. Wow dedim. Gider ayak hiç hoş olmadı bu. Evet arkadaşlar ben Kaçan Zil. Yine içim parçalanıyor. Bakın suratımdan da belli. Ama umuyorum ki siz videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.